Varikosel ameliyatının bir takım komplikasyonları da var. Son dönemde özellikle mikrocerrahi yöntemi kullanılmasıyla birlikte varikosel ameliyatlarında görülen bu komplikasyon oranları oldukça minimum seviyeye indirildi diyebiliriz. Ama bunlardan önemli olanlarından bir tanesi de özellikle mikroskop kullanılmadığı durumlarda o bölgede ameliyat sırasında lenfatiklerin bağlanmasına bağlı olarak ameliyat sonrasında su toplanması görülebiliyor. Bunun için bir müddet beklemek en doğrusu. Çünkü ne kadar dolacağını ya da tablonun oturması için. Yalnız ameliyattan hemen sonra görülenleri su toplanması olarak yorumlamamak lazım. Çünkü ameliyattan hemen sonra görülen şişlikler ödeme bağlı da olabilir. Bunu hekim onu tayin eder. Gerekirse ultrasonografi ile bu şişlikler ortaya su toplanması olup olmadığı netleştirilebilir. Tedavisinde ise çoğunlukla o birikmiş olan suyun cerrahi olarak boşaltılması uygulanmaktadır. Dediğim gibi mikrocerrahi yöntem ile bu ihtimal oldukça düşük seviyelerde.